Köylüsüyüm. Sadece şunu söylemek istiyorum. Benim gencim, çoluğum, çocuğum, yaşlım bu şişelerden asla ve asla su içmeyecek. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Sünnük Köyü bu işi engelleyecek sonuna kadar. Biz Sünnük Köyü'nden geliyoruz. Yaz geldiğinde bizim derelerimizi çakmıyor. Çeşmelerimiz de akmıyor. Biz ne yapalım? Dereye gidiyoruz, su yok. Çeşmelerde su yok. Alıyoruz bidonları elimize. Çıkıyoruz mahalle aralarına, su yok. Hayvanlara su yok. İnsanlara da yok. Ne yapabiliriz biz? Bizim yapacağımızı söylesinler. Biz şişeden su içmek istemiyoruz.
Suyumuzu şişeletmeyeceğiz.
Geldikleri gibi gidecekler. Suyu satmıyoruz. Su bizimdir, satılık değildir. Su bizim hakkımız. Şişeden içmek değil, çeşmeden içmek istiyoruz. Ben de Sünnük köyündenim. Bizim olanı bize satmaya kimin hakkı var? Bunu soruyorum ben sadece. Denecek bir şey kalmadı zaten geriye.
Arkadaşlar, şimdi sağlıklı ve temiz bir suya erişemeyen 700 yıldır tertemiz akan suları maden ocağı yüzünden çamur akan başköylü kadınlarımıza söz veriyoruz.
Bu sularımız kesilmeyecek imkansız. Biz temiz sularımızı istiyoruz. İmam yetiştiremiyor, çocuklarımız içemiyor, mallarımız içemiyor. Bunlara bir çare bulmanızı istiyoruz. Bütün dağlara hastalanıyoruz. Köyde mallarımızı sulayamıyoruz bu suyuna. Biz devlet, millet, kimse bize yardımcı olsun bunu sularımıza böyle. Sulayamıyoruz, mal bakamıyoruz.
Suyu çeşmeden içeceğiz. Suyu çeşmeden içeceğiz. Suyu çeşmeden içeceğiz.
Ben Orhaneli Başköy'ünden geliyorum. Bizim dağımızda mermer ocağı açıldı. Biz bu mermer ocağını durdurmak istiyoruz. Şu su içilir mi? Şu su içilirse sonrasını biz de içelim. Bizim ne malımız, ne canımız, hiçbir bir sudan içemiyor. Sularımız kesildi. Çeşmelerimizden çamur akıyor. Bakın, cenazemiz oldu, bilmem nereden su getirdik, kaç kilometreden su yaptık, cenazemizi yıkadık. Bir dernek oluyor, onlara götüremiyoruz suyu. Çocuklarımız hasta oluyor öyle. Çocuklar 3 günde bir hasta oluyor, doktora götürüyoruz. Mide ağrısı, karın ağrısı, hepimiz.
Köyümüz öyle. Çamur akıyor bu çeşmelerimizi. Bu çeşmelerin mermer ocağını biz durdurmak istiyoruz.
Bu yorum şeyciler, CHP'liler ne kadar fırsatçı ya.
İstemiyoruz böyle. Temiz olmasını istiyoruz.
Eyleme katılmazlar, biz de yapmaya gelirler.
Şimdi arkadaşlar ben de başlıyorum. Bak, bir dakika müsaade verin.
<laughs>
Ben de başlıyorum. Ben arkadaşlardan ayrıcalıklı olarak başka anlatmak istiyorum. Hepimiz suydan şikayetçiyiz, tamam mı? Biz 15-20 sene önce dağlarımızda kendimiz, madem ki bu çevreyi koruyacağız, bu dağlarımızda kendimiz kadınlarımız dahi hayvan bakıyordu. Biz şimdi hayvanımızı dağa salamıyoruz. Çünkü 10 tane en az bildiğim olarak taş ocağı var. Bu taş ocaklarının yüzüne yalnız dağa bayıra çıkamıyor kadınlarımız. Hayvancılık yapamıyoruz. Damda hayvan bakmak zorundayız. Bir çuval yem 50 milyon. Bu 50 milyonu her gün 10 tane hayvan baktığını düşün. Bu dağda serbest güzel yeşilliğimiz olsa iyi değil mi? 10 tane taş ocağında yeşillik diye bir şey kalmadı. Ocakları kapatıyorlar, işi bitirseler de ocakları doldurmuyorlar. Dinamit için her gün durmadan dinamit patlatıyorlar. Dinamit patlaya patlaya bu suların başka yola gideceğinden çok korkumuz var.
Orhaneli'de mi yapıyorlar bunu?
Sular da başka yola giderse bizim köyümüz Orhaneli'de, Bursa'da suyunla ünlüydü. Ama hiç sanmıyorum bu sular nereye gideceği belli değil çünkü dinamitlerden şikayetçiyiz. Suyumuzun kirliliği ön planda ama bu suyumuzun kirliliğini geziyoruz ama biz daha çok, çok şikayetimiz var. Ormanlarımızın yok olmasına, madem ki ormanları koruyun diyormuş, çevreyi koruyun diyorlar, diyenler Çevre Bakanı olsun, Orman Bakanı olsun, herkes olsun, madem bize yardımcı olsunlar. Bize yardımcı olsunlar, biz dağımızda yalnız gezemiyoruz. Eskiden bundan 5-10 sene evvel 20-30 ton odun yapıyorduk. Şimdi nerede orman, nereden yapacak? Bir gelir kaynağımız gibi var, bir çiçekçilik. Çiçeğimiz eğer yabancı madde, suyumuza bir yabancı madde katılsa bu çiçeğimiz yaşamaz. Sera çiçekliğinden geçiniyor. Bundan 5-10 sene alüminyum bizim çiçeğimizin kökü suda olan alüminyumu istemiyor. Biz devamlı ilaç kullana ilaç kullana kendimiz de mahvoluyoruz.
İyi konuşuyor teyze.
İlaçlı su kullana kullana. Bunun çaresini bulunmasını istiyoruz. Bu taşçılar mermiciler zengin olacak diye bizim fakir köylümüzü fakir yaptılar. Çaresine kim baktıysa baksın. Teşekkür.
Fakir köylü bizi fakir yaptı.
Madenci paramızdan elini çek.
Mustafa analiz yaptı, gördün mü?
Madenci paramızdan elini çek.
Ne biçim slogan ya?
Orhaneli Başköy'denim.